3 kez kiralandı, 2. lige gönderildi. 3. tercih olarak başladığı sezonda Real Madrid'in kahramanı oldu. Andriy Lunin futbolda asla pes etme temalı bir filmin başrolünü oynuyor. Ukraynalı kaleci 17 yaşındayken ülkesinde Dnipro kalesini devralmıştı. 18 yaşında Zorya formasıyla Avrupa Ligi'nde adını duyurdu. 8,5 milyon euroya gittiği Madrid onu ilk olarak Leganes'e, sonra Valladolid'e kiraladı. Kabus gibi geçen yarım sezonun tamamında kaleci Masip'in yedeğiydi. Sıra 2. Lig ekibi Oviedo'ya geldi. Real Madrid formasıyla ilk maçına Copa del Rey'de Alcoyano'ya karşı çıkmak için 2,5 yıl bekledi. Atletico karşılaşmasıyla ilk lig maçına çıktığında ise transferin üzerinden tam 4 yıl geçmişti. Hala 3. kaleciydi. Önce Courtois, sonra Kepa Braga maçı öncesi ısınırken sakatlandı. Ağır eldivenlerle çıktığı Şampiyonlar Ligi maçın 4. dakikasında penaltı kurtardı ve formayı bırakmadı. Bu sezon 28 maçta oynayıp 12 kez kalesini gole kapadı. City'ye karşı kurtardığı penaltılarla yarı final biletini altın tepside taşıdı. Lunin artık hikayesi ve azmiyle Madrid taraftarının en sevdiği isimlerden biri.